Harika bornoz setlerimizi tanıtmaya devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz Tilbe bornoz seti. Ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, 8 parçadan oluşmakta. Bay ve bayan olmak üzere paketimizin içerisinde yer alıyor. Erkekler için yine koyu renk, cappuccino rengi. Yaka tarafında bakın kordonun geçtiği, nakış işlemelerinin yer aldığı hem havluda hem de bornozda güzel detaylar. Hemen vücut havlusunu yakından göstermek istiyorum siz takipçilerimize. Erkekler için koyu rengi. Gördüğünüz gibi köşesinde bir nakış işlemesi var. Yumuşak dokusuyla da su emici özelliğiyle de çok kullanışlı bornoz setimiz. Bayanlar için de açık rengi var. Bayanlar için olanın el havlusunu göstermek istiyorum sizlere. 50'ye 90 santim ebatlarında. Hemen şöyle düz tarafını gösterelim. Yine nakışların, motiflerin yer aldığı güzel ürünler olmuş yine. Bayan bornozunda yine kenarında, yaka kısmında motifler, nakış işlemeleri yer alıyor. Aynı zamanda bay ve bayan içinde erkek terliği de bulunmakta. Evet, ürünlerimizi beğendiyseniz eğer Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, ceyizdiyar.com adresinden siparişlerinizi verebilirsiniz.